Annem.
Babam. Babam babam değiştiriyorum.
Köpek.
Traktör.
Bu neyin nesi?
YouTube'da En Akıllı Deli. Bize bir zaafınızdan bahseder misin?
Zaafım kediler abi.
Kediler.
Evet.
Eyvallah. Siz?
Köpek.
Kedi köpek. Hı hı. Eyvallah. Teşekkürler.
Şey
Çok sağ olun.
Abi zaafım traktör sürmek. Çiftçiyim. Okuyorum burada. Zaafım o benim. Traktör.
Fotoğraf çekilmek olabilir. Yani fotoğraf çekilmeden duramıyorum çünkü.
Zaaf böyle yani birisi bir şey istediği zaman pek hayır diyemem yani.
Beşiktaş abi.
Kedi ya abi, ben kedileri çok seviyorum. Ya insanlara karşı bir zaafım yok.
Annem. Zaafım.
Kız arkadaşım benim bir zaafımdır.
Çok basit oldu. Benimki de yanında duruyor.
İyi niyetli olabilirim.
İnsanlara inanmak galiba ya. Çok çabuk inanıyorum.
Bu neyin nesi?
YouTube'da En Akıllı Deli.
Hmm.
Karanlık diyeyim ya. Kaybetme korkusu da olabilir, bilmiyorum.
Çok affediciyim. En şey bu, en acısı.
Evet.
Ailem.
Annemdir zaafım.
Kişilere fazla güvenme.
Para. Bir de ailem.
Karı kız diyecek gibi oldum.
Yok.
Eyvallah. Teşekkürler.
Rica ederim.
Zaafımız merhametimiz ya.
Kıyafet. Babam. Babam babam değiştiriyorum.
Benim kıyafet. Gezmek, kıyafet. Başka ne olur?
Bu neyin nesi?
YouTube'da En Akıllı Deli.
Hmm.